Evet sevgili Şuhut Postası takipçileri, bugün Şahin Mobilya ikinci şubesinde buradaki birbirinden kaliteli ürünlerin bulunduğu kampanyalarla birlikteyiz. Gördüğünüz gibi oturma grupları birbirinden kaliteli ve e, her evin hesabına da uygun fiyatlarla sizlerin hizmetinize sunuluyor. Ve birazdan Şahin Mobilya ikinci şubemizin yönetim kurulu başkanı Şahin Pamuk sizlere bu konuyla ilgili bilgilendirecek.
Şahin Mobilya ikinci şubemizde açılış özel kampanyalarımız devam ediyor. Badem koltuk takımı leke tutmaz, silinebilir kumaştır. Ayaklar komple demirdir. Ortalarında iki tane destek amaçlı, iki tane de ayak vardır. Bir kanepemizde toplamda altı ayak vardır. Sünger, e, otuz ikiden sünger vardır. Açılış özel kampanyamız yirmi beş bin lira.
Evet sevgili Şuhut Postası takipçileri, Şahin Mobilya ikinci şubesinde gördüğünüz gibi açılışı özel kampanyalar birbirinden kaliteli oturma gruplarıyla devam ediyor. Ve oturma grupları yirmi beş bin liradan başlayan fiyatlarla bütçenize uygun bir şekilde hizmetinize sunuluyor.
Tamam oldu abi. Biz de Recep Hakan şey yapıyoruz, reklam yapıyoruz.